Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hileli Brawl Stars'ı tanıtacağım. Bilenler vardır. Burada karakterlerimizin çok güzel kostümleri var. Bunlar yeni ve gerçek Brawl Stars'ta asla olmayabilecek karakter kostümler. Bir sürü Sprout var. Çok güzel hepsi. Burada Sbrika, Sbrika, Siber değişik bir isimli bir şey var. Neyse bana ne. Evet arkadaşlar, şimdi ilk Leon'la oynamam istiyorum. Çünkü bir şey gördüm oynama sizi videoyu açmadan önce. Bakalım gerçek mi o? Bir deneyelim. Yok, o zaman başka yalan Leon'da, yani gerçek olmayan. Aa arkadaşlar bu arada değişik kostümlü olanı Leon'u seçmişim. Evet. Hadi ya. Arkadaşlar şimdi Frank'le bir oynamak istiyorum. Frank'in kostümünü görmemiştim. Evet, evet. Of, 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 of. Güzeller, oh. Bununla bir maçım yok mu ya? Hemen şu. Evet abi. Bir kutuyu. Evet, ultimizi doldurdu. Haydi oğlum. Yenildik arkadaşlar. Videomuz bu arada iki dakika olmuş. Neyse birazcık daha çekelim. Karakterlerden birazcık tanıtacağım. Sonra videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bibi'ye de hiç bakmamıştım. Bunda efsane güzel kostümler vardır.
I'm a cool cat.
Vardır. Çok güzel Kaptan Marvel gibi.
Yes!
Of.
Yes!
Of.
Let's play!
Of.
Chew on this!
Bu kostüm geleceğini gösteriyorlardı ama gelmemişti.
Let's play! Mister Bat says hi.
Evet arkadaşlar, ben
Chew on this!
ben şu karakterle oynamak istiyorum. Şöyle güzel bir kostümlü olan bir karakter. O zaman arkadaşlar, sizin belki merak ettiğiniz bir şey vardır. Bunlar robotlar. Zeki Booker, bütün robotları tanıttıktan sonra videomuzun sonuna geleceğim arkadaşlar. Buraya kadar izleyicimiz, buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa gerçekten onlara gönülden çok teşekkür ediyorum. Bizim takipçimiz.
Ve uç. Al sana, al sana, al sana.
I got you.
Dur. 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 Şey ya. Koş koş. Al sana, al sana, al sana, al sana. Öldüreceğim bu sefer seni. Bu sefer işim bitti. Bir daha doğru görelim hadi. Neyse arkadaşlar. Devam ediyorum ben. Kaçtım kaçtım. Evet arkadaşlar, bununla kazanamadık. O zaman ikinci karakterimize geçelim. Ben maça baş başlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi maça giriyorum. Şimdi bu şeyimizde böyle aynı şeyleri söylüyor ama bu arada arkadaşlar, bu oyunu yüklemek isterseniz size link verebilirim belki. Veremezsem de bir video öneririm. O videoda linki var zaten. O videodan hemen yükleyip bizim benim grubuma girebilirsiniz. Grubumda büyük şekilde yarışmalar düzenlenecektir. İsteyen girsin, istemeyen de girmesin. Ben illa girin demiyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir şey yapmam gerekiyor. Ne oldu şimdi? Allah Allah Allah. Tamam. Çık arkadaşlar.
Unleashing ultimate power.
Tamam. Zaten doluyor. Şimdi böyle. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle uçalım. Tamam. Hesaplaşma yapalım arkadaşlar. Abi orada o çok güçlü bir karakter. Abi ne yapıyor? Nasıl attı gördünüz mü? Nasıl atıyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar kazandım arkadaşlar. Videoda bir ve iki kez kazandım arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Neyse ben diğer karakteri alıp maçta beraber olacağız. Evet arkadaşlar. Yeni karakterimizde Brawl Stars oynayan arkadaşlarımız bilir. İsmini bilmeyenler de olabilir. İsmi Death, yani ölüm. Evet arkadaşlar, yenildim arkadaşlar. Bu karakter de böyle bir karakterdi. Kostümlerimiz de var böyle.
I do not come in peace.
Böyle var, böyle var. Ben size kostümlerini göstereyim. Şimdi Size onu göstereceğim arkadaşlar. Bu da son robotumuz. Bu robottan sonra videomuz bitecek arkadaşlar. Videoyu like atıp kanala abone olmanızı, bildirimleri de tüm olarak aç, açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet abi, bunu da aldım. Bu ne işe yarıyormuş? Ben onu bir deneyelim. Tamam. Bu karakteri çok fazla demedim, denemedim de arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu da aldım, bunu da aldım. Vallahi bu karakter iyiymiş. Ben bunu bayağı bir kasarım yani. Hop. Bam. Leon bir şey mi diyordu? Bir şey mi diyordu? Sen mi diyordun? Sen mi diyordun? Ne oldu lan az önce orada? Aa, şöyle. Onlar da onlar ha? Evet arkadaşlar, öldürdüm. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri de tüm şeklinde açmayı unutmazsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.